Herkese merhabalar. Genç Adam Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugünkü konumuz şu ana kadar bilanço açıklamış BIST otuz hisselerinin son görünümü, favori şirketler, iyi bilanço açıklamış şirketler üzerinden bir sohbet yapalım dedim. Şimdi burada ben bir FinTables uygulaması üzerinden bir filtreleme yaptım. Nasıl bir filtreleme yaptım? Yıllık satışlarını arttıran, yıllık FAVÖK'ünü arttıran ve yıllık net karını arttıran, yani net kar değişimini daha doğrusu arttıran. Yani bir önceki yıla göre satışları ve net karı artmış olan şirketleri eledim. Ee, ve karşımıza Astor, Enkei, Ford Oto, Pegasus ve Tofaş çıktı. Burada aynı zamanda şirketlere bir göz attığımızda aslında piyasa çarpanları açısından da nispeten ucuz, ucuz olduğunu görebiliyoruz. Tabii bu listeyi listenin dışında Astor'u ucuzluk listesi dışında tutabiliriz. Çünkü biraz e, enerji sektöründe yer aldığı için biraz daha yüksek fiyattan fiyatlanıyor. Gördüğünüz gibi Enka'nın F K'sı on iki, Ford Oto yedi, Pegasus üç nokta seksen sekiz, Tofaş sekiz gibi parçan, çarpanlara sahip. Öz kaynak karlılığı açısından incelediğimizde de Astor, Ford Oto ve Pegasus ve Tofaş'ınki ciddi oranda yüksek. Yani ortalama olarak baktığınızda da iyi bir oranda öz kaynak karlılığına sahipler. E, Satışlarını da ciddi oranda arttıran şirketler var. Örneğin Pegasus, e, Pegasus'un, e, Astor'un ve Tofaş'ın bilanço, özet bilançolarına bakmıştık. Orada gerçekten satış adet olarak baktığımızda örneğin Pegasus'ta koltuk sayısı, kullanılan koltuk sayısı, uçuş sayısı gibi verilere baktığımızda bir artış söz konusu. Aynı zamanda da bunlar satışlara ve karlılığa olumlu yönde etki yapmış. Şimdi şirketleri öyle birer birer yavaşça inceleyelim. İlk şirketimiz alfabetik bir şekilde gidelim. Astor. Astor enflasyon muhasebesine uğrayan şirketlerden biri. Ona rağmen e, satışlarını, FAVÖK'ünü, net karını ciddi bir oranda arttırmış. Satışlarını gerçekten arttırabilmiş. E, açıp faaliyet raporuna baktığınızda zaman da zaten görüyorsunuz. E, marjlar bakımından incelediğimizde de marjlarda e, güzel bir iyileşme var. E, hem brüt kar marjı hem net kar marjı açısından. Öz kaynak karlılığında da hani son dönemde düşüş, e, ufak bir düşüş gelmiş. Yani kayda değer mi? Bence değil. Yine öz kaynak karlılığı iyi olan bir şirket.
E, bir de Astor'u e, teknik olarak inceleyelim. Şimdi Astor'da e, yüz otuz beş liradan e, düşmeye başladı Astor. Aslında ilk düşüş normal bir tepkiydi. İşte biliyorsunuz bilanço açıkladığı zaman da bizim borsamızda hisseler düşüyor saçma bir şekilde. Ve oradan da bir düşüş geldi. Sonra e, Astor bir e, kap yayınladı ve dedi ki ben eldeki payları piyasaya sunacağım. Satılabilir hale çevireceğim hisse senetlerini. E, ve tabii ki bu olumsuz bir haber. Daha fazla hisse senedinin dolaşımda olması genellikle yatırımcılar açısından pay satışı olarak nitelendirildiği için e, olumsuz olarak algılandı ve bir düşüş geldi. Sonra Yönetim Kurulu Başkanı Feridun Geçgel dedi ki e, işte ben yatırımcının arkasındayım gibi bir e, tavır sergilemeye çalıştı herhalde. Bu payların bir kısmını aldı. Sonra bu sefer piyasa fiyatından daha düşük bir fiyata yatırımcılara, bir yatırımcıya daha doğrusu pay satışı yaptılar. E, bu da tabii ki yine olumsuz karşılandı ve düşüş, sürekli düşüş devam etti. Şimdi burada teknik olarak incelediğimizde Astor iki yüz günlük hareketli ortalamadan e, takıldı kaldı. E, bence hem seçimdeki bu belirsizliğin artması, seçimin yaklaşmasıyla birlikte piyasada bir olumsuzluk hakim, dediğimiz gibi seçime kadar böyle devam edecek gibi duruyor. Hatta seçimden sonraki haftada böyle olabilir. E, şu an yüz bir lirada ama bu e, olumsuz e, piyasa koşullarında düşüş gelebilir. Nereye kadar gelir? seksen beş liralara kadar düşebilir diye düşünüyorum. E, çünkü eğer ki iki yüz günlük hareketli ortalama kırarsa bu satışlar derinleşir ve seksen beşi görmemiz mümkün olur. Ama seksen beş liradan da e, ne de olsa şirket iyi bir şirket, güçlü bir şirket, büyük bir şirket, e, çalışan bir şirket, aynı zamanda büyüyen bir şirket. E, hani R S I e, incelediğimizde de aşırı satış seviyesine gelir büyük ihtimalle seksen beşe kadar düşerse oradan da bir alım fırsatı diye düşün, düşünülebilir ama tabii bu şirketteki yönetim kurulunun ne yapmaya çalıştığını anlamamız lazım öncelikle diye düşünüyorum. Yani benim açıkçası biraz kafam karıştı. O yüzden ben ne alıyorum ne satıyorum, şu an sadece hisseyi, şirketi takip ediyorum. Hemen bir sonraki şirketimiz Enka'yı. Ee, Enka evet cebini nakitle fazlasıyla doldurmuş. BIST otuzun çok büyük, inanılmaz büyük şirketlerinden biri. Ee, enflasyon muhasebesine uğramadı. Yani enflasyon muhasebesi uygulanmayan şirketlerden biri. Şirketin marjlarında, net kar marjında ve FAVÖK marjında e, iyi bir iyileşme var diyebiliriz. Brüt, brüt kar marjındaki nispeten ufak düşüş devam ediyor. Öz kaynak karlılığını e, artırabilmiş durumda ama çok büyük bir şirket olduğu için çok büyük bir öz kaynak karlılığı beklemek zaten mantıklı değil. Ama öz kaynak karlılığını artırabilmiş olması gayet iyi bir e, durum.
Zaten satışlarını bir önceki döneme göre arttırmış, karını arttırmış. E, tabii ki daha detaylı incelemek için e, faaliyet raporuna ve bilançosuna da bakmak gerekiyor. E, bir de bu BIST otuz şirketlerinde borçlar konusuna kısaca e, değinelim. Ya şimdi bu şirketler çok büyük olduğu için ve ceplerinde, kasalarında çok fazla nakit olduğu için, duran varlıkları ve dönen varlıkları çok büyük miktarlarda olduğu için bu şirketlerin e, borçlanmaları hani o kadar korkutucu bir durum değil. Yani şöyle basit bir hesap yapabiliriz. Cebindeki nakitle e, bile ödeyebiliyor. Şu an mesela gördüğünüz gibi e, net borcuna baktığımız zaman Enkai'nin e, cebindeki e, nakitlerle finansal borçlarını ödediğinde seksen beş milyarlık bir fazlalık çıkıyor. Yani e, inanılmaz bir durum. E, o yüzden hani borçları böyle çok irdelemeye gerek yok diye düşünüyorum bu BIST otuz şirketleri için. Hemen Enkai'nin de teknik e, durumuna bakalım. Şu an yüz günlük hareketli ortalamada takılı kaldı. E, dediğim gibi seçim etkisiyle buradan aşağı sarkabiliriz. E, hani otuz üç liralara kadar düşebilir diye düşünüyorum. Eğer ki düşerse gerçekten Enkai takipçileri, his-, e, yatırımcıları varsa bir alım fırsatıdır diye düşünüyorum. Ama bu Enkai'de böyle çok sert, e, hareketler ve çok büyük, e, büyüyen şirketler gibi işte çok hızlı yükselişler, çok hızlı düşüşler pek görmeyiz. Gördüğünüz gibi mesela hani kırk bir liradan otuz altı liraya düşmüş. E, Astor'a bakıyorsun yüz kırk liradan yüz liraya düşmüş aynı sürede, e, gibi. Daha, e, düşük oranlarda, e, olabiliyor Enkai, Ford Oto, işte Türk Hava Yolları gibi, Koç Holding gibi çok büyük, çok daha büyük şirketlerde. E, sıradaki şirketimize geçelim. E, bu da Ford Oto. Ford Oto da, e, zaten favori araba otomotiv şirketlerinden biri. E, gerçekten satışlarını da arttırabiliyor. Her zaman tercih edilen şirketlerden biri. E, enflasyon muhasebesine uygulanmış şirketlerden biri. E, burada da enflasyon muhasebesi uygulanmış olmasına rağmen, e, neredeyse karını iki katına çıkartabilmiş durumda. E, bunun sebebi de marjlardaki iyileşmeler, brüt kar marjı, FAVÖK marjı ve net kar marjı, e, ciddi oranda, güzel bir oranda iyileşmiş. E, öz kaynak karlılığı düşüş trendinde fakat yine öz kaynak karlılığı yüksek bir şirket. Yani son dönemde yüzde yetmiş dokuz bir öz kaynak karlılığı, otomotiv sektörünün ortalamasına baktığımızda iyi durumda olan, e, bir, e, oran diyebiliriz. Hemen teknik olarak da inceleyelim. E, birkaç gündür, e, bin lirayla böyle bin yüz lira arasında, e, hareket ediyor Ford Oto. E, buradan hani olası bir düşüş yine seçim etkisiyle, çünkü Ford Otomotiv tercih edilen şirketler, yani yatırımcının, yatırımcıların ilgisini çeken şirketler arasında, oldukça ilgisini çeken şirketler arasında. Buradan olası bir düşüş gelirse, hani eklemek isteyenler varsa dokuz yüz seksen beş liralar belki, belki uygun olabilir. Yine takip etmek gerekiyor tabii ki. Ee, ama işte temkinli yatırımcılar için işte seçimin geçmesini beklemek çok daha makul olabilir. Ya da uzun vadeli yatırımcı için işte her zaman dediğim gibi düzenli aralıklarla alım yaptığı için zaten bu teknik verilere, e, uzun vadeli yatırımcılar aslında pek bakmasına gerek yok. Çünkü uzun vadede pek bir anlam ifade etmiyor bu teknik veriler.
Bir sonraki şirketimiz e, iyi bilanço açıklayan BIST otuz hisselerinden Pegasus. E, Pegasus dediğim gibi koltuk sayısını, e, yani kullanılan koltuk sayısını ciddi oranda arttırabilmiş. E, uçuş, kalkış yapan uçak sayısını arttırabilmiş. E, yaptığı kampanyalarda ve nispeten ucuz bir e, ucuz uçak bileti politikası. Yani aslında kuruluş amacı bu aslında Pegasus'un. E, aynı zamanda da yolcunun dışında, yolcu taşımacılığının dışında kargo taşımacılığında da iyi durumda olan bir şirketin. E, Pegasus satışlarını tabii ki de arttırabilmiş. Karını da ciddi bir oranda, neredeyse iki katı oranında arttırmış. E, marjlarda da e, net kar marjında çok iyi bir e, ilerleme var. Bu brüt kar marjı ve FAVÖK marjını sektör olarak değerlendirmek lazım. Yani mesela bu FAVÖK marjı neden düşmüş ama net kar marjı artmak, artmış? E, bu sektörel olarak farklı durumlar olduğu için bunlar bazen paralel ilerlemiyor. Öz kaynak karlılığında da son dönemde iyileşme var ve yüzde altmışa kadar, altmışa yakın yüzde elli yedi oranında bir öz kaynak karlılığına sahip bir şirket. Yine zaten ülkemizde bulunan iki tane büyük havayolu şirketinden biri. Teknik olarak incelediğimizde yine iyi bilanço açıklayan şirketlerde böyle garip bir fiyat baskılanması oluyor. Şu anda elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde duruyor. Buradan belki bir tepki al-, e, alabilir ya da bu seviyelerde belki biraz daha devam edebilir. E, yine hem yatırım fonlarının hem de yatırımcıların, bireysel yatırımcıların e, sevdiği, beğendiği, dikkatini çektiği hisselerden biri. Sıradaki şirketimiz Tofaş. Tofaş Türkiye'nin en çok satılan e, araba markasının sahibi. Fiat, Fiat ve Fiat Egea modeliyle, Fiat Egea ve Egea Cross modelleriyle ilk beşte e, yer alan modelin üreticisi Ford, e, Tofaş. Tofaş'ta yine enflasyon muhasebesi e, uygulandı. Buna rağmen net karda e, iyi bir artış oldu. Fakat beklentilerin nispeten biraz altında kaldığı için e, bilançodan sonra e, bir düşüş geldi. Gerçi iyi bilanço geldiği zaman da düşüyor da işte bazen de mantıklı bir sebep olabiliyor. E, marjlarda son dönemde iyi bir e, yükseliş var. Hem brüt kar marjında hem FAVÖK marjında hem net kar marjında. E, bunu artırabilen veya bunu koruyabilen şirketlere yatırım yapmak daha mantıklı olacaktır. Öz kaynak karlılığı son dönem düşmüş. Ortalama yaklaşık otomotiv sektörünün ortalaması yüzde elli civarında. Aslında ortalamaya yakın, fena olmayan bir öz kaynak karlılığına sahip, öz kaynaklarını iyi kullanabilen bir şirket diyoruz öz kaynak karlılığı yüksek olan şirketler için.
Hemen teknik olarak da inceleyelim. Teknik olarak da baktığımızda benim de portföyümde yer alan, düzenli aralıklarda aldığım şirketlerden biri Tofaş. Son Cuma günü kapanışta bir düşüş gelmiş. Buradan bence düşüş devam edecektir ve iki yüz elli altı liralara kadar elli günlük hareketli ortalamanın seviyesine kadar düşecektir. Buradan belki yine bir tepki alır. Yine buradan bir testere piyasası dediğimiz piyasa koşullarını karşılayacak bir yukarı bir aşağı testere gibi hareketlere devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü bütün yatırımcılar, hem yabancı yatırımcılar hem Türk yatırımcılar hem fon yöneticileri şu anda biraz temkinli davranıyorlar seçimden dolayı. Son olarak da BIST otuz hisselerine yatırım yapmış bazı fonlar var. Yani ben buraya arama çubuğuna otuz BIST otuz endeksi yazdığımda bu altı fon çıktı. Şimdi bu altı fonun da e, diyelim ki ben hangi BIST otuz hissesini alacağım bilmiyorum. İşte ben bir yüzde otuz e, yatırım yapmak istemiyorum. Hani bunun alternatifi var mıdır? Bunları, bu şirketleri içeren bir fon var mıdır? İyi yönetilen fonlar var mıdır? Bu fonlar aslında iyi getiri sağlamış. Son üç yılda BIST yüz endeksi yaklaşık yüzde dört yüz yetmiş civarında artmış. Hani bu son üç şirketi çıkardığınızda M M H, H B U ve Y E F fonları BIST yüz endeksinin üzerinde iyi getiriler sunmuş. Hani bu bunları da bahsetmek istedim. Hani uzun vadede BIST otuz hisselerine yatırım fonları alınarak da yatırım yapılabilir. Bugünkü videomuz buraya kadar da. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sevgiler, iyi günler.